Orhaniye Mahallesi Güneş Sokak numara 8 adresinde iki katlı ahşap evde elektrik kontağından yangın çıktı. Evden çıkan dumanları sokak üzerinden geçmekte olan bir vatandaş fark etti. Haber vermesi üzerine olayına gelen itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kısa sürede kontrol altına alınarak söndürüldü. Öte yandan evin giriş kapısını kıran vatandaşlar tarafından evde bulunan ve dumandan etkilenen 10 yaşındaki Özcan Demircan da kurtarıldı. Haber verilmesi üzerine olay yerine gelen 112 acil servis ambulansıyla İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılan küçük Özcan, burada yapılan müdahalenin ardından müşahede altına alındı. Yangınla ilgili gerekli tahkikatın ise sürdüğü belirtildi.